Ne işiniz varsa bırakıyorsunuz. Tek bir amacınız var, polis katili Sarp Yılmaz'ı yakalamak. Adam dalga geçer gibi kaçtı elimizden.
Müdürüm, Sarp Yılmaz kendi kaçmamış. Kaçırmışlar.
Öyle mi? Kim kaçırmış?
Biz de bilmiyoruz.
Araştırın, öğrenin. Ne işiniz var burada?
Emredersiniz.
Sarp Yılmaz yakalanana kadar hiçbirinizi burada boş boş dururken görmeyeceğim. Bütün izinler iptal. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Hadi!
Hangi ev?
Burası. Füsunlar ayrılırken takip etmiştim.
Güzel, hadi bir bakalım.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz? Ya ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz?
İşimizi yapıyoruz Eylem.
Ne işiymiş bu?
Sarp kaçtı.
Sarp kaçtı mı?
Evet.
Yeter. Nedir bu başımıza gelenler? Ah oğlum.
Oğlum ya, oğlum. Hem masum diyor hem kaçıyor.
Hata yapıyorsunuz. Benim oğlum polis. Tıpkı sizin gibi o da polis.
Ya bırakın bunları.
Ya kaçtı da gelip buraya mı saklandı? Siz ne arıyorsunuz ki burada?
Sen işimize niye karışıyorsun arkadaşım?
Ya siz ne biçim konuşuyorsunuz ya? Bizi suçluyorsunuz, farkında mısınız?
Eğer Sarp'tan haber alırsanız ve bunu polisle paylaşmazsanız siz de suçlu duruma düşersiniz ona göre.
Siz niye geldiniz buraya ya? Bizim canımızı sıkmak için değil mi? Sarp'ın burada olmadığını siz de biliyorsunuz.
Canını sıkma sen. Biz gene geliriz.
Hadi Selim. Hadi gidelim.
Hepiniz aynısınız ya.
Sen ne diyorsun? Sizin bu lafları bize söylemeye hakkınız yok. Oğlumun günahına giriyorsunuz. Pişman olacaksınız bu yaptıklarınızdan dolayı. Özür dileyeceksiniz ondan. Demek Sarp kaçtı. Ne diye yaptı bunu?
Füsun teyzem. Sarp bütün zorlukların üstesinden geldi bugüne kadar. Bunun da gelecektir.
İnşallah Eylem. İnşallah.